Başlayalım ruhsat törenimize. Kıymetli meslektaşlarım ve çok sevgili misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım ve Ordu Barosu adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ruhsat törenimize hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam aramızda iki tane de İstanbul Barosu'na kayıtlı meslektaşımız var. Sayın Ufuk Tekin Hocam ve Begüm Tekin Hocam. Onlar da bugün staj yerlerimize ders vermek için buradalar. Siz de hoş geldiniz baromuza. Bugün Sıla ve Dilara isimli meslektaşlarımız ruhsatlarını alacaklar, cübbelerini giyecekler ve Ordu Barosu avukatı olarak meslek hayatına bundan sonra devam edecekler. Ben kendilerine bol başarı diliyorum. Meslek hayatlarında sağlıklı ve huzurlu bir şekilde yürütebilmelerini diliyorum. Mesleklerini yaparken her zaman vicdanlı olmalarını, adaletli olmalarını, hukukun üstünlüğünü her şeyden ileri tutmalarını istiyorum. Bizler Ordu Barosu olarak kendilerine Ordu Barosu Staj Komisyonu olarak elimizden geldiği kadar mesleğe hazırlamaya çalıştık. Avukatlık hukuku anlamında onlara gereken öğretimleri ve eğitimleri yaptık. Bugün de örneğin Ufuk Tekin Hocam onlara meslek hayatlarında karşılaşacakları dilekçe nasıl yazılır, nasıl derdimizi nasıl mahkemelere anlatırız isimli eğitimleri verdiler. Yani elimizden geldiği kadar Ordu Barosu olarak stajyerlerimize mesleğe en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Tabiri caizse kanatlarını takıp uçmaları için müsaade ediyoruz. Umarım Ordu Barosu'na yaraşır birer meslektaş olarak aramızda kalırlar. Aynı zamanda da yine her zaman söylediğim gibi Ordu Barosu meslektaşlarının arasındaki olan kardeşlik, dostluk, dayanışma duygularına da her şeyden çok önem vermelerini kendilerinden diliyorum. Ailelere de çok teşekkür ediyorum. Böyle pırlanta gibi iki arkadaş evlatları yetiştirmişler ve bize bizim mesleğe yetiştirmişler. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Emeklerinize sağlık. Ve bu vesileyle ruhsat törenine başlıyorum. İlk ruhsatı Dilara Çat alacak. Şimdi Dilara ile ilgili de bir iki kelime etmem gerekiyor tabii ki. Bizim geçtiğimiz hangi aydı?
Haziran.
Haziran ayında stajyer avukatlar arası kurgusal duruşma yarışması yaptık biliyorsunuz. Ve o duruşmada Karadeniz ikincisi olduk. Aslında her ne kadar birinci olsak da <laughs> ne diyeyim, hakkımız yendiği halde ikinci olduk. Gerçekten gönüllerin şampiyonuyduk biz orada. Ve Dilara da yarışan dört arkadaşımızdan bir tanesiydi. Her zaman söylüyorum, hukuk bilgisi, hanımefendiliği, olaylara bakış açısıyla oradaki birçok insana örnek oldu ve Ordu Barosu'nu en güzel şekilde temsil etti. Ben bunun için her şeyden önce çok teşekkür ediyorum ona. Ve yemine başlayacağız. Yemin metni için sizleri ayağa davet ediyorum.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Şifremizi kim giydirecek?
Cihan Bey ve Elif Hanım bence.
Buyurun lütfen.
Buyurun.
Cihan Bey, Elif Hanım buyurun.
Çok takmıyor bana. Beşer bir şey.
Evet, yavaş yavaş fotoğraflara bakarak. Hanginiz başlayacaksınız konuşmaya?
Ben başlayayım. Bizim Dilara ile tanışıklığımız başkanımın da dediği gibi kurumsal duruşma yarışmasına dayanıyor. Bizim 4 kişilik çok güzel pırıl pırıl bir ekibimiz vardı. Gülizar, Tuğba, Yaren hepsi bizim için çok kıymetli. Ben inanıyorum ki bundan sonra Dilara meslek hayatında hangi iş yaparsa yapsın çok başarılı olacak ve verimli bir hukukçu olacak ülkemiz için. O yüzden Ordu Barosu'na hoş geldin. Tebrik ederim.
Dilara ile aynı şekilde arkadaşlarım da bahsetmiş olduğu gibi bu süreçte tanıştık. Kendisiyle çok güzel zamanlar geçirdik. Bütün birikimlerimizi ve onun kazanmış olduğu birikimleri takasladık, güzelce harmanladık. Yolu açık olsun, huzurlu, mutlu bir meslek hayatı olsun. Bol kazançlar diliyorum kendisine şimdiden. Buyurun.
Aramıza hoş geldiniz. Hep beraber verelim arkadaşlar.
Ortalayın başkanım, ortalayın isterseniz.
Ortalayalım.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Biraz daha, biraz daha. Evet.
Hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederiz. Nereye, nereye? Sen nereye?
Evet, biliyorum.
Sen o kadar mütalaları verdin, o kadar savunmaları yaptın, iddianameleri şey yaptın. Hadi söyle bakalım şimdi sıra sende.
Teşekkür ederim söz verdiğiniz için. Önce Ordu Barosu'na tabii ki teşekkür ederim. Ayrıca yarışmada bize kattıkları için, deneyimlerini, bilgilerini bizlerle paylaştıkları için Cihan Bey'e, Elif Hanım'a çok teşekkür ederim. İyi dilekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Burada olan aileme beni bugüne getirdikleri için çok teşekkür ederim. Yalnız bırakmayan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Suna Korkmaz. Hoş geldin. Nasılsın? İyiyim ben de. Yemin metni için sizleri ayağa davet ediyorum.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Ülkemizi Mehtap Hanım giydirecek.
Mehtap Hanım.
Gel Mehtapçığım.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. <laughs> Sıla'yla staj dönemini birlikte geçirdik. Karakterini, en başta karakterini, kişiliğini çok beğendiğim bir arkadaşımız. Maşallah ne iş yaparsa yapsın hakkıyla yerine getireceğini düşünüyorum. Bilgi bir şekilde ediniliyor. Bilgiden yana da bir problem yok ama karakteri, kişiliği, hanımefendiliğiyle öne çıkmış bir arkadaşımız. Ben meslek hayatı boyunca her şeyin gönlünce olmasını diliyorum.
Ortalayalım. Hayırlı uğurlu olsun. Aramıza hoş geldin. Tamam, buraya bak, işaret koydum size.
Tamam. Şu an tamam.
TRT korosu gibi oldu.
Evet Dilara'cığım, sıra sende, söz sende.
Öncelikle buraya gelip beni yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Aileme, anneme, bana katlandığı için, beni yetiştirdiği için, bugün burada durmamı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Staj dönemi boyunca bana yardımcı olan, kendileri burada yok, Süleyman Bey'e, Nilgün Hanım'a, Mehtap Hanım'a, Fehmi Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ordu Barosu'na staj dönemini kolaylaştırdıkları için, yönetim kuruluna, personeline, herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun, sağ olun.
Dilara'cığım sen de gel bir fotoğraf şöyle. Tamam. Fotoğraf alalım. Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.